İnsanlarla arkadaşlık kurmadan önce onların nereden geldiğini iyice bir öğrenin. İyice bir sor. Nerelisin kardeşim de. Memleket kudere. Eskiden ne yapıyordun? Yaşamın boyunca neredeydin? Ne ettin? Kimlerle arkadaşlık kurdun? Acın var mı? Yoldaşlarım yanında şehit oldu. He? İnsan mısın? Değil misin? Adam mı satar? Kişilikli mi? İradeli mi? Karakterli mi? Bunları hepsini öğrenin. Dost olmadan, arkadaşlık yapmadan, insanların hayatına girmeden düzgün önce bir iyice bir öğrenin. Kimin ne olduğunu öğrenin. Sizi yarı yolda ortada bırakmasınlar diye. Sizi satmasınlar diye. Hakkınızda bilgileri, informasyonları millete anlatmasınlar diye. Mobbing yapmasınlar diye. Sizi kötülemesinler diye. İyice bir öğrenin. Bu adamın acısı mı var? Rahatsızlığı var mı? Yok mu? Bu insan hayatına giriyorum, çıkıyorum. Onun duygularıyla mı oynuyoruz? Onun gururla mı oynuyorum? Onu aşağılayıcı bir kelime mi kullandım? Bunları iyice, iyice analiz edin. Sonra 8 yıl sana hiçbir şey laf söylemez, etmez. Arkandan iş çevirir. Sonradan gelir, gelir sana terörist yaftası yapıştırır. Sana der ki terörist. Anlamını bile bilmez. Kavramını, kelime argümanını bilmiyor ne anlama geldiğini. Ama 8 yıl hiçbir şey ortada yokken, full yok, yumurta yok, hiçbir şey ortada yokken gelir sana der ki sen terörist misin? Ama meğer onun babası teröristin önüne gideni. Onun babası, kardeşleri ırkçı, senin haberin yok. Belki haberin olsa merhaba etmezsin. O hatayı yapmayın. O hatayı yapmayın. Tecrübe ediyorsunuz, tamam, hata oluyor ama iyice öğrenin kim olduğunu, ne olduğunu. Ha dese ben kardeşlerim ülkücü. Ülkücü, MHP'de üye. Köpek partiliyim ben dese. Ben belki merhaba da etmem. Derim, kardeş kusura bakma, ben görüştüğüm insanlar farklı dereceden insanlar. He? Farklı insanlar. Hümaniter insanlar. He? Öyle sistemi savunan insanlar değil. Biz eleştiririz. Sosyalist insanlarız. Ama kalkıp 8 yıl bir insana bir şey yafta yapıştırmadan önce hiçbir şeysi yok ortada. Hiçbir şey söylemezler. Sonra işine, çıkarına, menfaatine gelmedi mi sana yapıştırır terörist. Niye önce terörist değildi? Niye? Neden birden terörist oluyor bu insan? Sen bu insana niye bunu yapıştırıyorsun? Ha? Daha başka şeyler de var. Var da var, gelir. Ama iyice öğrenin insanı. Zaafını öğren demiyorum. Eğer dürüst insan narsist olmaz. Kendini bana, hep bana, hep bana yapmaz.
Tamam, bunu iyi bilin. Eğer bir insan size hep bana yapıyorsa, böyle gülme diyorsa, bunu bilme diyorsa, bu arkadaşımı öğrenme diyorsa, bu insanları öğrenme, görüştüğüm insanları görme diyorsa, onun en büyük alçaklığı, ihaneti o yapıyor sana, yılanlığı o yapıyor. Yani Şahmaran alt etmiş yanında. Şahmaran gene birini seviyormuş, gitmişler, ayırmışlar. Bu yılandır, bu insandır diye. Olmaz demişler. Yılanla insanlar aile olmasın diye. Ama yılan sokar, kaçar. Yılan, çıyan. Etrafınız yılanlar, çıyanlar dolar. Unutmayın. Herkese güvenilmez bu dünyada. Herkese güvenilmez. Güveneceğiniz insanları araştırın, sorun. Sen kimsin, anan kim, baban kim, kardeşlerin kim, nereden geliyorsun? Coğrafyasını öğren, sor. Hainlik hainliktir. Yoldaşını satan, kendini satan insan her şeyini satar. Dersin ki insan ol insan. Sana düşman kesilir. Diyorsun ki insan ol insan. İnsan olalım birbirimize, dürüst olalım, saygılı olalım. Respekt gösterelim ama ne yapar? Seni satar ilk fırsatta. Bu dürüstlük değil. Bu dürüstlük değil. Buna ödül de verecek halimiz yok. Bu tür insanları ifşa edeceksin, deşifre edeceksin. Yoksa sana deli deli de şey de yapıştırır. Terörist de yaftası yapıştırır. Deli deli yaftası da yapıştırır. Sana resmen isim kulp takar. İbne bunlar. Bunlar ibne. Bize ibne mi diyelim onlara? Siz ibne misiniz diyelim? Yok. Ha. En azından minimum komşuluk respekti bile yoksa bu insanlarda zaten bunlardan bir şey beklemeyeceksin. İgnore edeceksin. Bu narsist insanları ignore edeceksin. Tek çaresi, çözümü psikolojide tek yöntemi budur. İgnore edeceksin. İgnore edeceksin. Gerekinden fazla değer vermeyeceksin. Gereğinden fazla değer verirsen bunların, söylemeyeyim de yani götleri kalkar tabii ki abi. Söylemek zorunda kaldık. Bunların hakkından fazla değer vermeyeceksin bu insanlara. Bu insanlara haddinden fazla değer verdiğiniz zaman işinizi bitirirler. Hiç affetmezler. Yakarlar sizi. Yani acıma duyguları tını. Sorumluluk duyguları yok. Kendilerini düşünür. Çünkü kendi psikolojik rahatsızlıklarını ön plana gösterip deşifre olmasını istemezler. Sen bunlara biraz insan ol, kendini satma dediğin zaman dürüstlük bitiyor. Hemen seni düşman vatan haini ilan ediyor. Terörist diyor. Terörist esas kendi ailesi. Irkçılık yapan kendi ailesi. Abileri ülkücü.
Düşün yani, o derecede insanlardan uzak durun. Kendi rahatsızlıklarla bırakın, ignore edin. Narsist insanlardan uzak durun. Hiçbir zaman size faydası olmaz. Yaralı parmağı işemez bu insanlar. Sizi kötüler, yoldan çıkarır, yoldan çıkarır, ortada bırakır, ispiyon eder, gambazlar, polise ihbar eder. Bunlara dikkat edin. Bu insanlar karakteri yok, kişiliği yok, kendilerine faydaları yok bir kere. 2 kere 2 eder 4, doğruyu konuşalım. Eğri oturalım, doğruyu konuşalım. Bu insanlara güvenmeyin sakın. Sizin hayatınızı mahvederler. Seni kötüler, kötüler, bundan hoşlanıyor, bundan hoşlanmıyor. Telefonu takibe alırlar. Hiç haberin bile olmaz. Senin hakkında bilgi satar. Kendini hipnoz ettirir, farkına bile varmaz kimler bunu yapıyor. Ama gelir hep seni düşman beller. Senden intikam almaya çalışır. Aklı bile yerine gelmeden adamın kendi aklını bile toplamayıp akıllı olmadan intikam alan salaklar çok var. Hele bir akıllan. Madem ki intikam alacaksın birinden. Söylüyorsun da ben intikam alacağım. O zaman biraz akıllan. Akıllan. Eline kitap almamış insanlardan uzak durun. Hiç bilgi yani sen bir şey verirken o sana bir şey vermiyorsa uzak dur. Bekleme. Mallığa vuruyor. Enayiliğe vuruyorlar. Salaklığa vuruyorlar. Seni boşa çıkarır. Yani bütün emeğini, enerjini enerji vampiri gibi yutarlar. Ha bu psikolojik yardımı da size kimse yapmaz. Seçeceğiniz yoldaşlarınızı, dostlarınızı, arkadaşlarınızı, eşinizi, sevgilinizi, kimse neyse hepsini doğru seçin. Doğru seçin. Yani doğrudan direkt tanıyın önce bir. Tanımadan sakın adım atmayın. Önce bir tanıyın. Kimdir, neyin nesidir? Kimdir, neyin nesidir? Sen bir doğru yapıyorsan o sana üç yanlışla geliyorsa uzak dur. Aman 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 de, kusura bakma. Benim yolum farklı diyeceksin. Uzak duracaksın. Onun narsistliğini ignore ederek onun işini bitireceksin, o kadar. İgnore edeceksin. Yoksa onlar size tricks yapar. Bütün öğrendikleri metotları uygularlar. Kreatif Künstler olacakları yerde giderler sizin üzerinizde bütün metotları uygulamaya çalışırlar. Tricks metotları. O şehirde bu şehirde öğrendikleri ekletik bilgilerle ondan bundan duyduklarla sizin üzerinizde oyun oynarlar. Ya bu psikolojik desteği de size kimse yardım etmez. Doğru söyleyeni <laughs> yedi köyden kovarlar. Ama ben de o köyü kovan köyleri mahvederim. Kimse kimseyi kovamaz. Giderim o doğruyu söyleyip kovan köylerim var ya, hepsinin evini yakarım. O 7 tane köyü de yakarım. Siz doğru olun, gerçekçi olun, imkansızı başarın. Almanlar diyor, Ehrlichkeit wird sich immer belohnen. Seien Sie nur ehrlich. Immer ehrlich, immer ehrlich sein. Es wird sich immer belohnen. Seien Sie immer korrekt. Her zaman düzgün durun. Düzgün olun, gerisi gelir. Hayırlı akşamlar.